Ellerini görebileceğim şekilde havaya kaldır.
Bu neyi değiştirir?
Silahını kullanamayacağından emin olacağız.
Size üstümde silah, bıçak yok dedim.
Savunmasız birine göre özgüvenin bayağı yerinde.
Savunmasız olduğumu nereden biliyorsun?
Sakın kendini öldürtecek bir şey yapma.
Siz de. Tehlikeyi çok yanlış bir yerde arıyorsunuz. Bela görebileceğiniz yerde değil. Görünmeyecek bir yerde.
Sakın, sakın, sakın. Sakın.
Teşkilat her zaman birden fazla planla yola çıkar değil mi? Bunu senden öğrendim Cevher. Kural bu.
Sen kendini öldüremeyecek kadar narsist bir canavarsın.
İstersen bir dene.
Başkanım. Allah kahretsin. Başkanım öldüğün şuracıkta öleyim. Patlasın zerre umurumda olmaz. Vatan sağ olsun derim. Ama baksanıza başkanım, iki tane tetikleyici var. Kendiyle beraber nereyi patlatacağı belli olmaz. Ayrıca Bahar. Eğer bizi toprağa gömerse aklını yitirir. Bırakın başkanım. Nasıl olsa sonsuza kadar bu oyunu oynayamaz. Nasıl olsa daima peşindeyiz. Bırakın gitsin.
Ve konuştu sağduyu. Tam Bahar'a göre birini bulmuşsun Cevher. Hadi kararını ver.
Sıra bizde başkanım.
Uzay, bizi uydudan takibe alın. Hayatı bırakmak zorunda kaldık ama peşindeyiz.
Desteğe ihtiyacınız var mı?
Evet. Üzerinde bir mekanizma var. Sivillerin içinde patlatmayı deneyebilir.
Önerilen çözüm?
Bu tetikleyiciye basmadan biz tetiğe basmalıyız.